Ne oldu acaba yine? Hala ne oldu? Fatma teyze bin kez aramış yine, bir şey mi oldu?
Yok kızım yok. Sitare Hanım'ı diyor işte.
Ne Sitare Hanım ya?
Kadın kalkmış bize kadar gelmiş ya, onu diyorum. Senin haberin yok mu?
Bize mi gelmiş?
Vallahi Fatma annen yetişene kadar babanla oturmuşlar. Sonra bu da tutturdu rezil olduk da rezil olduk diye. Sabahtan beri bir seni arıyor bir beni arıyor.
Yani babamla tanıştılar.
Kızım sen beni dinlemiyor musun? Babanla oturmuş diyorum, tanışması mı kalmış? Zeynep. Bu kadın senden habersiz niye geliyor bize?
Hala tamam, akşam konuşalım mı?
Zeynep'ciğim, Sitare Hanım seninle görüşmek istiyor.
Tamam.
Ozancığım, Sitare Hanım Zeynep'le özel görüşecek.
Ya. Hayırdır? Emlak krizi devam mı?
Yok yani kriz mi bilmem ama mevzu babası.
Babası? Ne olmuş babasına?
Bilmem. Ben hiç tanımıyorum babasını. Ama Sitare Hanım'dan duyduğuma göre sen bayağı iyi tanıyorsun galiba.
Sitare Hanım.
Zeynep'ciğim, gelsene. Gel. Otur lütfen.
Bize gitmişsiniz.
Evet. Babanla tanıştım sonunda.
Öyle olmuş.
Baban çok özel biri. Biraz hazırlıksız yakalandım, itiraf etmeliyim ki.
Tahmin edebiliyorum.
Babanın durumunu neden benimle paylaşmadın? Neredeyse, ya çok saçma ama neredeyse bilerek benden bunu sakladığını düşünecektim. Ama neden böyle bir şey olsun ki, değil mi? Çok saçma.
Başta öyle değildi zaten. Yani yanlış anlamayın lütfen. Ben aslında size söyleyecektim. Ama Ozan babamla tanıştığında biz biraz gerildik. Sinirlendirdi beni.
Beni çok tıklanmak için babamı kullanmakla suçladı. O gün o restorandaki tokadım da bu yüzdendi zaten.
Bak sen.
Yani benim kafam karıştı. Babamı korumak istedim sadece. Ama Ozan ailesini saklıyor ya hani sosyal medyadan, insanlardan. Ben de öyle yapmalıyım gibi geldi. Yani Ozan'ın ailesini koruduğu gibi ben de babamı korumak istedim.
O kadar haklısın ki. Ben senin yerinde olsam ben de aynı şeyi yapardım. Yani o kadar ağır şeyleri üst üste yaşamış olsam, bu durumda bir babam olsa, üstüne üstlük Ozan gözümü korkutmuş olsa. O kadar haklısın ki. Yani senin yaşadıklarını yaşayan genç bir kız, üstelik öyle çocuk babayla.
Babanız hayatta mı? Yani babanızla aranız nasıl bilmiyorum ama ben babasız büyüdüm Sitare Hanım. Babam hep yanımdaydı evet ama babasızdım işte. Ben büyürken o büyümedi çünkü. Çocukluğum, okul hayatım hep babamın durumu alay konusu olmakla geçti. Ben büyürken bir şekilde başa çıkmayı öğrendim. Ama o büyümedi ki. Nasıl öğrensin, değil mi? Bazen insanların bir bakışı, iyi niyetli bir vahvahı bile onu o kadar acıtıyor ki. Babam kendini korumayı bilmiyor. İşte bu yüzden onu ben korumak zorundayım. Anlattıklarım fazla geliyor biliyorum. Yani abarttığımı da düşünebilirsiniz. Anlarım. Çünkü yani muhtemelen siz şu babasının şanslı prenseslerindensiniz. İyi misiniz? Ne oldu?
Migren, <laughs> migren.
Su getireyim, ilacınız var mı?
Mine de, ilacım Mine. Geliyorum.
Babası prensesi. Babası prensesi. Babasının prensesi. <laughs>
Bir şey mi dediniz? İyi misiniz?
Ne yaptın adamı?
Babası 5 yaşında. Zeynep Çetin'in babasının akıl yaşı 5. Taciz görüntüleri ve ünlü fenomen Ozan Mert'le yaşadığı fırtınalı aşkla sosyal medyanın son gözdesi olan Zeynep Çetin'in hayatındaki büyük dramın adı baba. Taze fenomenin akıl yaşı sadece 5 olan babası Kadir Çetin'in sosyal medya hesabı ise önce bir hesabı açalım diyorum. Hem adam için de daha kolay olur. Ya tabii ki ajans her mecra için ayrı bir hesap açtı. Çok fazla Kadir Çetin vardı bu arada. O yüzden biz hesabı Zeynep'in babası diye açtık. Hem daha sıcak hem adamın yaşına daha uygun. Siz okeylerseniz eğer ben hemen trollerimize söyleyeyim haberi yayınlasın. Beğenmediniz mi?
Daha değil.
Ama en doğru zaman kampanyadan önce demiştiniz ya. 3. sayfa üstüne cila... Bir dakika. Kız babasını masaya koymuyor mu yoksa?
Kız dedi diye değil. Ben diyorum. Daha değil.
Peki ne zaman?
Konu hassas. Sevimsiz yerlere çekilebilir. Yok engelli vatandaştan faydalanmaya çalıştınız. Yok adamın hassas durumundan yararlanmaya çalıştınız falan. Sevimsiz şeyler bunlar. Kaş yaparken göz çıkarmayalım. Kırıp dökmeden gideceğiz. Yavaş yavaş. Kızı da babasını da ürkütmeden. Yavaş yavaş. Okey?
Fare gibi derdi anneannem böyle üfleye üfleye.
Kimi üfleye üfleye kemiriyorsunuz?
İyi misiniz?
Efendim?
Migren ağrıyor ya başınız.
Migren, evet. Çok sağlam bir ağrı kesicim var. Geçecek.
Ya ben sanırım size güvenmiyormuş gibi hissettirdim babamla ilgili. Hiç öyle değil, yanlış anlamayın ne olur.
Ne yanlış anlaması Zeynep'ciğim. <laughs> Olur mu öyle şey? Baban da, babanın özel durumu da en az senin kadar benim için çok kıymetli. Her konuda olduğu gibi baban konusunda da bana güvenebilirsin. Tamam mı canım?
Vay be. Vay be.
Ya ben gerçekten çok çok üzgünüm. Ben sebep oldum bütün bunlara. Ben gideyim artık.
Yardım et kızım. Gitme.
Ben de bir bizi saklıyor zannediyordum. Bizi beğenmiyor, memlekette saklıyor zannediyordum. Adam burada abisini herkesten saklamış, şoförü yapmış ya.
Elif sus.
Ne susu be? Yetmedi mi yıllarca sustuğumuz? Sen memlekette yıllarca sustun, bizi de susturdun. Adam burada öz abisini şoför yapmış, herkesten saklamış be. Zeynep getirini götürünü yaptı diye sevgilisinin abisine bahşiş veriyor be, bahşiş.
Elif yeter.
Ne yeteri abi, ne yeteri? Ben söyleyince mi yeter? Bunca yıl yetmedi, ben deyince mi yeter? Burada abim bize yıllarca oyun oynamış ya. Bizi kandırmışsınız yıllarca. Yediğiniz yeter bizi.
Yediysek biz yedik. Anneme niye bağırıyorsun ya?
Bir şey demeyecek misin ya annenlere? Sen var ya korkaksın. Korkak. Hiç değilse yüzünü dön be.
Oo, beyefendi tenezzül edip yüzümüze baktı. Bir açıklama yapacak mısın?
Ben ne gerekiyorsa onu yaptım. Tamam mı? Ne yapmam gerekiyorsa onu yaptım. Elimden gelenin en iyisini yaptım. Öyle olması gerekiyordu, öyle yaptım. Çünkü hayatta her şeyin bir bedeli var hanımefendi. Tamam mı? Senin yaşadığın hayatın bir bedeli var. Senin taktığın çantanın bir bedeli var. Okuduğun okulun bir bedeli var.
Bu bedeli ben ödüyorum, ben tek başıma. Ben öderken kimse sormuyor ama. Her ay başı yedi sülalemin banka hesabına yatan bütün parayı ben nasıl kazanıyorum biliyor musun sen? Bilmiyorsun. Ben buraya yırtmaya geldim. Tamam mı? Sen daha kundaktaydın. Emzikli bebektin. Ben buraya para kazanmaya geldim. Tamam mı? Ben buraya aile saadeti falan yaşamaya gelmedim. Ben buraya para kazanmaya geldim. Elimden gelenin de en iyisini yaptım. Kimseye kardeş olmaya da gelmedim. Kimseye abilik yapmaya da gelmedim ben.
Anne! Esma kalkın gidiyoruz. Kalk Esma. Duymadın mı? Abilik yapmayacakmış bize. Ne yapacaksın? Oturacak mı burada?
Ben orada rahat edemem. Ayağım şey.
Öyle olsun. Seni de yeni temizlikçisi yapar.
Anne. Annem. Bak ben hiç gocunmadım. Hiç ezilmedim ben. Tamam. Esma hadi.
Sen Halil'in yanında kal. O belli etmez de içine içine ağlar.
Ben çok üzgünüm Ozan. Konuşmak istersen.
Neden yaptın bunu? Hı? Sitare'ye yaranmak için mi?
Şu an ne söylersen söyle, hiçbirine cevap vermeyeceğim. Halil ya da Ozan. Her kimsen artık kendine gel.
Nasıl geçti yolculuk? Evinize hoş geldiniz. Önce yemek mi yemek istersiniz yoksa direkt ofise geçelim mi?
Önce yemek yesem iyi olur. Özledim buranın yemeklerini.
Yemekten sonra konuşuruz.
Ne yaptınız ben yokken?
Olaylar karışık Doruk Bey. Hepsini anlatacağım, merak etmeyin.
Dinleyecek çok vaktim var. Her şey hazır mı?
Her şey istediğiniz gibi ayarlandı.
Güzel.
O zaman tekrar evinize hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim, yine beklerim her zaman.
Tamam, güle güle. Ben daha sütlü kahve çektim. Ondan sonra kankayla konuşacaktım bir de. Hem sonra o yukarıdaki şey adamı, dünyayı gezen adamı ben soracaktım, anlatacaktım daha.
Nasıl yani? Ama baba Selvim anlattı ya, o dünyanın öbür ucunda baba.
Yo, yukarıda oturuyor. Ben gördüm.
Baba nasıl yani?
Vallahi bilmiyorum, ben öyleydi. Şu orada oturuyordu. Ha. Gidelim. Allah Allah. Acaba aslanlar mı aklına geldi? Korktu da konuşamadı mı?
Evet. Artık biz bize kaldığımıza göre konuşabiliriz. Nerede kalmıştık?
En azından seni ne kadar iyi tanıdığımdan emin oldum.
Çünkü sessizliğinin fırtına öncesi sessizlik olduğunu biliyordum. Kadir meselesinin bana bir geri dönüşü olacağını da biliyordum. Ama bu kadar acımasız, bu kadar sert bir ceza.
Ceza demeyelim. Ders diyelim. Hatta adına da arkadan iş öyle çevrilmez, böyle çevrilir dersi diyelim. Zeynep'le sırdaş oldun. Benden sır sakladın. Alman gereken bir ders vardı ve aldın. Şimdi bütün bunları dramatize edip büyütmek aptallık olur. Zaten bir aptallık yaptın. Bir tane daha yapmana gerek yok.
Hadi ben aptalım. Tamam. Ama sen de düşündüğün kadar akıllı değilsin Sitare. Çünkü akıllı olsaydın beni kaybetmezdin. Ve sen beni kaybettin. Bu saçma sapan güç gösterinle beni kaybettin.
Tam olarak kimi kaybettim Ozan? Sermayemi mi? Yoksa sevgilimi mi? Küçük bir hatırlatma. Eğer ben seni kaybedersem sen her şeyi kaybedersin. İstersen bunu bir test et. Ha? Ben hazırım.
Hazırsın. Tabii ki hazırsın. Çünkü yeni bir gözden var değil mi? Sana ellerimle altın madeni getirdim. Yeni oyuncağın Zeynep. Hatta Zeynep'in gazı kaçınca sırada zavallı babası var.
Ozancığım, git, dinlen, rahatla. Dernek gecesine kadar kafanı dağıt. Sonra her zaman yaptığımız şeyi yapalım. Her şeyi unutup, bütün tatsızlıkları geride bırakıp önümüze bakalım. Tamam mı? Ya da beni test et. Sabrımı sına ve kaybet. Seçim senin.
Seçimimi yaptım.
Efendim Sitare Hanım.
Mineciğim, Ozan'la büyük bir kriz yaşamak üzereyiz.
Farkındayım. Size mesaj attım ama görmediniz. Anlamış. Deli gibiydi ya. Yani klasik Ozan ama. Saman alevi.
Ama o alev bu sefer bütün bir ormanı yakabilir. Yani hem ajansı hem kendini bitirmeden önce önlemlerimizi almak zorundayız.
Dernek gecesine kadar eğer Ozan'ı kontrol altında tutamazsak bir B planına ihtiyacımız olacak ki B planı da zaten gözümüzün önünde.
Zeynep.
Ve babası. Beraber kahvaltı yaptık. Mine görmen lazımdı. Yani bambaşka bir enerji. Ya hem gülüyorsun hem ağlamak istiyorsun. Yani tam böyle duygulanıyorsun, kopacaksın hatta. Hop bir kahkaha atıveriyorsun. Yani küçük bir çocuk gibi sarıp sarmalamak istiyorsun. Ve merak ediyorsun yani bu adam nasıl olmuş da evlenip çocuk yapmış? Kızı ve babasını iyice araştırmanı istiyorum. Zeynep'in babasını didik didik edeceksin, tamam mı? Nasıl olmuş da bu zavallı evlenmiş? Kiminle evlenmiş? Kadın nerede? Her şeyi ama her şeyi bilmek istiyorum. Anladın mı? Bu zavallı adamda şimdiye kadar yarattığımız herkesten daha çok ekmek var.
Dedi ekmeğini taştan çıkaran kötü kadın.
Sen telefon sapıklığını bıraktın da kalktın dünyanın ta öteki ucundan buraya mı geldin? Sebep?
Sebep? Sebep babam. Şimdi kimin babasının peşindesin bilmiyorum. Ama ben benimkinin peşindeyim. Babam nerede Sitare?